Merhaba sevgili çocuklar. Evet, bir kitap kurdu videosunda birlikteyiz yine. Ee, bu videoda ne tanıtacağım size? Evet, Cici Pisi Teddy adlı bir kitabı tanıtacağım. Yazarı Devrim Çakır. Peki ne yapıyorduk? Ee, hemen arkaya, e, kitabın arka kapağına bakıyorduk. Kitapla ilgili neler yazılmış okuyorduk ve sonra ne yapıyorduk? İçini inceliyorduk. E, yeter ki sev, dünya değişir diyor. Bakın bir kocaman uçurtma var. Renkli, harika bir uçurtma. Küçük Teddy bir akşamüstü kardeşleri Mırılcık ile Hırılcık'ı duvardaki esrarengiz bir deliğe bakarken bulur. Deliğin içinden yükselen tatlı mı tatlı müzik odayı doldururken kardeşlerinin korkusuna anlam veremeyen Teddy meraklı gözlerini deliğe yaklaştırır ve onu görür. Bir yabancıya alışmak zor olsa da Teddy'nin küçük ailesi onlara hiç mi hiç benzemeyen gizemli komşuları Çaça ile renklenir. Ne de olsa rengarenk bir uçurtma kadar güzeldir hayat diyor. Evet, gördünüz mü? Peki hemen ne yapalım? Şimdi devam edelim. Evet sevgili çocuklar, yine e, bu da bir seri. Evet, Cici Pisi Teddy bir önceki macerası. Evet, bakın burada da onu göstermiş. Hemen ne yapalım? Devam edelim. Ön, kap ön e, kapağa geldik. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış kitap. Dediğimiz gibi yazarı Devrim Çakır. Evet, peki e, burada kimler var? Teddy kim olabilir? Bir de acaba bu kimdir? Hı? Komşuları Çaça olabilir mi bu? Evet, Teddy'ni, Teddy ve kardeşleri olabilir mi bunlarda? Bakalım hadi birlikte. Gerçekten ben kitabı okudum. Harika bir kitap. Evet, bakın Teddy, Çaça dediğimiz gibi Hırıl ve Mırıl. Bu da kocaman uçurtmaları. Evet. Haydi şöyle bir bakalım. Evet. Bakın. Kitabın büyüklüğü falan çok hoş. Hele resimlere ne bayılacaksınız sevgili çocuklar. Anlatımı da bir o kadar güzel. Hemen hızlıca şöyle bakın. Harika. Gerçekten. Bakın. Şöyle hemen hızlıca size göstermek istiyorum. Bakın Çaça burada delikten çıkmış. Gördünüz mü? Çaça bir ne olabilir? Bir fare. Bunlar da kedi değil mi? Günlük hayatta ne biliriz? Kedilerle fareler birbirlerine düşmandır ama burada ne diyorsunuz? Evet, dost olacak gibi bir halleri mi var? Hı? Ne dersiniz? Bakın.
Acaba nasıl dost olmuşlar? Hı? Birlikte bir şeyler mi yapıyorlar? Aa, bir uçurtma mı yapmışlar? Bakın, gördünüz mü? Gerçekten çok hoş bir kitap. Hadi azıcık okuyalım. Sizlerin de merakınız ne yapsın? Ee, birazcık tetiklensin ki kitabı okuyun. Küçük Teddy güzel bir yaz akşamı çikolata fabrikasındaki işini bitirdi. Bisikletine binip evinin yolunu tuttu. Gördünüz mü? İki yıldır haftanın altı günü sabahtan akşama kadar bir çikolata fabrikasında çalışıyor. Akşamları da kardeşlerine çok sevdikleri resimli kitaplardan hikayeler okuyordu. Okula gidemediği için arkadaşlarının yardımıyla okuma yazmayı öğrenmişti ya, keyfine diyecek yoktu. Artık bütün kitaplar, yani bütün dünya onundu. İşte pedalları çevire çevire evinin bahçesine geldi Teddy. Bakın burası Teddy'lerin evi ve onun bahçesi. Bir yandan uf bugün çok yoruldum, hemen bir şeyler yiyip tatlı mı tatlı bir uykuyu çekmek istiyorum diye söylenirken bir yandan da kardeşlerine kavuşacağını düşünüp sevinçle evinin kapısını açtı. Devam edelim hadi. Açtı ama bir de ne görsün. Mırılcık ile Hırılcık yere uzanmış şaşkın şaşkın duvardaki bir deliğe bakıyordu. Evet bakın Teddy içeriye girdi. Mırılcık ve Hırılcık burada. Burada da bir delik var. Küçük kalpleri pıt pıt atarken çizgili kuyrukları heyecandan ve korkudan tir tir titriyordu. Esrarengiz deliğin içinden gelen müzik sesi odada dolaşıyor, dışarı renkli ışıklar yansıyordu. Evet bakın. Gördünüz mü? Bakın burada iki ufaklık Hırılcıkla Mırılcık bak buraya deliğin içine bakıyor. Delikten de müzik sesleri geliyor. Neler oluyor burada? Nereye bakıyorsunuz öyle diye sordu Teddy kardeşlerine. Teddy de burada. Bakın o da çok ilginç bir şekilde değil mi? Meraklanmış, bir yandan da korkmuş gibi. Bu burada, burada çok acayip bir şey var. Dans ediyor, durmadan dans ediyor diye korkuyla zıplayıp Teddy'nin arkasına saklandı Hırılcık. Onu gören Mırılcık, evet evet çok garip bir şey bu. Ay çok korkunç diye bağırarak yatağına koştu. Evet. Evet, devamını bence siz okumalısınız. <laughs> Bu kim? Teddy olabilir mi? Bakın burada Çaça'nın evi burası da. Çaça dans ediyor. Gördünüz mü? Çaça dediğimiz gibi bir fare. Neler yapacaklar acaba? Merak ettiniz mi gerçekten? Resimler. Evet, anlatım harika. Bence okumalısınız sevgili çocuklar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Sizlere iyi okumalar diliyorum.